İki çocuk annesi Sinem Kobal evinde talihsiz bir kaza geçirdi. Sinem Kobal evde merdivenlerden indiği sırada ayağını burktu. Sağlık durumuyla ilgili ilk açıklama kendisinden geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Kenan İmirzalıoğlu ile evli olan güzel oyuncu Sinem Kobal evinde talihsiz bir kaza sakatlık yaşadı. İki çocuk annesi Kobal ayak bileği sargılı halde kuzeninin düğününe katıldı. Sinem Kobal eşi Kenan İmirzalıoğlu ile katıldıkları düğünde gazetecilerin sorularını yanıtladı ve yaşadığı sakatlığı anlattı. Ayağında bandajıyla görüntülenen Kobal, bir önceki gün merdivenden inerken ayağım kaydı. Tatsız bir burkulma oldu. Yani herhalde kırık değil, çatlak değil. Herhalde bir haftaya kadar geçer diye düşünüyorum açıklamasında bulundu. Ünlü ismin bu hali sevenlerini derinden üzdü. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.